Selam, ben Yağız Adam. Yani ister istemez sürekli sürekli başarımlar yaptıkça bu alan genişleyecek, böyle bir Survivor serisine başlamak istiyorum. O halde hemen videomuza geçelim. Neden Steve olduğumu sorgulamayın ve neden böyle bir seriye başladığımı da sorgulamayın. Böyle bir seriye başlamak istedim. Amacımız burayı genişletmek çünkü bura bayağı dar. Mesela ağaç kırarak. Ağaç kıramıyorum. Bu ne? Achievement Book. Ha, buradan ne yapmamız gerektiğini falan seçeceğiz. Envanteri açınca mesela alan büyüme. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? Ben macera modundayım tabii ki. Mallaşmayalım. Şunu hemen hayatta kalmaya alıyorum. Hemen şu yan camı kırabilir miyim? Ya kıramam. Yemezler. Tamam, kırıyorum. Pardon. Aha, büyüdü. Hoppa. Tavuk var la, tavuk istiyorum ben, tavuk. Tavuk istiyorum. Mesela ne yapabiliriz? Şimdi ya bakın, tam şurada bir yerde, tam bakın yanımda time to mine yazıyor. Yani madene in diyor kardeş. Kısacası. Mesela bak, şu ana kadar iki tanesini yapabilmişim. Kır kır kır. He. Tamam. Şimdi biz ne yaptık? Hold on. Onu açtık. Time to mine. Şey yapacakmışız. Anladığım kadarıyla. Bir tane crafting table yapalım. Mükemmel bir isim ya. Kim bunu bulmuş? Ondan sonra bir tane kazma yap diyor. Şöyle hepsine bir yapacağım. Çevireceğim. Bir tane kazma yaptım. Evet. Daha da genişledi ve sandık açıldı. Bu ne olmuyor? Enchantment book, enchantment book, enchantment. Bu ne? Burada çalabiliyor muyum şunu? Hayır, çalamıyorum. Altın parçaları, et, kil falan işte. Gereksiz <laughs> gereksiz. Hot topic. Hot topic için ne yapmam lazım? Hot topic. Furnace yani şey, furnace neydi lan? Furnace neydi lan şey. Madene in diyor. Cobblestone topla yani. Lan ben niye her şeyi İngilizce söylüyorum? Kırık taş topla, kırık taşlara da şey yap diyor. Şey işte. Ne anladı? İşte şey. Fırın. Ha. Bunlar ne kırık taş? Direkt kırık taş. Bak şimdi normale işte bunlar direkt kırık taş lan.
Niye bunlar direkt kırık taş? Bak normal düz taş değil de kırık taş. Interesting. Bunları kıramıyorum. Çünkü burada duvarın dışında duvar var. Ne kadar garip. <gasps> Neredeyim lan ben? Welcome to Roof Room of Moments. Neredeyim lan ben? Açamıyorum şunu. Burada bir şey var. Dur lan. Ne yazıyor? What is your room is it? Bir şey diyor ama anlamadım. Ha, terakota bloklarını buraya koymamı istiyor. Tamam. Ama kardeş ben burada nasıl çıkacağım geri? Onu da bir yani sorayım. Demek istedim de yani. Benim kaşındır. Crafting table yapacağım da bir tane daha yaptım. Allah'ım. Bir tane fırın yapacağım ve hop hot topic yaptık. Şimdi getting upgrade yapmamız lazım. Ya her şeyi İngilizce söylüyorum ya. Aç abi, bunda ne var? Altın parçaları. Kanka sizin altınlar alıp veremeniz de bir şey var. Şimdi terakota bloklarıyla biz de bir şeyler yapmamızı istiyor yani. Bu arada yeni bir serimiz de gelecek ama şu anlık böyle idare edelim. Bu seriye devam ederim ben büyük ihtimal. Büyük ihtimal diyorum ama genelde etmiyorum, evet. Genelde etmiyorum. Şöyle şunları koya koya çıkayım. Çıkamıyorum. Ha, şöyle şöyle geri geri çık. Bu arada okullar açıldı, okula gidiyorum falan. Hala evet okula gitmeye başladım. Şöyle sandık zaten bu sandık vardı. Ne diyorum ben ya? Bu sandık zaten vardı. Ha. Şimdi seni kırabiliyorum herhalde. Ya bakalım. Sağ ol. Sen de gel. Bu arada ağaç orada kalmış mı? Bir saniye. Hakikaten ağaç kalmış da burada. Baksana zirveye kadar cam var. Kanka sen niye burada soyulmuyorsun? Soyun ne? Ne diyorum ben ya? Neyse şimdi getting upgrade yapmamız için birazcık daha taş ihtiyaç. Ben niye her şeyi İngilizce söylüyorum? Getting upgrade. Şey diyor yani, taş kazma yapmalıyız herhalde. Oo, burada direkt aşağıya gidiyor. Uçurum bura. Şöyle. Heh. Şöyle. Şöyle. Olmadı.
Bir bakalım, şunlardan çalacağım. Mesela bak buraya giant terakota, işte böyle terakota koya koya yapacağız herhalde. Tabi yapınca ne olacak orası bir ayrı konu. Neyse yapalım biz. Boş verin, yapalım. Ne gerek var? Düşünmeyelim. Bunu koyamıyorum. Şöyle koy bakalım. Hiçbir şeyim yok ha. 6 tane şeyim kaldı. Ne onun adı? Kütük. Ben kelimeleri unutuyorum. Şunu da şuraya koy ya. Ha. Bu arada ben niye Steve'im? Söylemiş miydim? Şöyle bize 3 tane taş lazım. Aşağısı uçurum diyeceğim. Ya uçurum değil. Alabilir miyim? Sağ olun. Çık bakalım yukarı. Şu da şurada kalsın, dur. Dakikayı göremiyorum. Ben tam olarak göremiyorum. Şimdi getting upgrade yapmam için bunu yapmam lazım. Evet. Şimdi time to farm. Farm yapmalıyız. Bakayım, açılan bir şey yok. O ne kadar açılabilir la bura? Şurada ömürcek var. Örümcek ömürcek. Tamam. Şimdi farm yapmamı istiyor ama farm yapabilmem için bana gereken iki şey. Ki öncelikle bana bir şey lazım. Ne onun adı? Su. Çünkü su olmadan farm yapamazsın yani. Bak ona buraya diamond blok koymamı istiyor. Buraya bloklar koyacağım. Bak bak. O kadar garip ya. Güzel manyak. Peki burayı neden yaptılar? Neyse. Ne yapalım, aşağı iniyorum ve kazma kırmıyor diyeceğim. Ha doğru, çünkü duvara geldim. Hiçbir şey öğrenmiyorum. Bana bir şey lazım. Mesela şey. Kömür. Demir bulduk. Da kömür hala bulamadım. Kömür. Kömürü benden saklıyorlar bence de. Kimse bana söylemiyor. Şuraya yerlere bakıyorum. Tavanda zaten kırık taş. Garip. Çok garip. Şuradan devam edelim. Ha, şöyle. Şöyle üstünü kazın. Evet, mantıklı, üstünü kazın. Kardeş bana kömür lazım. Kömürünüz var mı? Clay var. Clay. Clay ne için peki? Kil yani. Kömür, kömür, kömür. Hiçbir yerde kömür yok. Kömür. Oraya oyun kastı. Oyun kastı. Evet, hiçbir şey göremiyorum, ne güzel. Ha burada duvar. Hiçbir şey, dur bakalım. Şeyi fullleyeceğim.
Parlaklık full abi. Oh be, bir şeyler görebiliyorum artık. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani ben görebiliyorum lan. Ne oluyor lan? İn aşağı, bana kömür lazım hala. Hala kömür göremiyorum. Aa, kömür. Allah aşkına dur. Oh be, dur lan meşale. Oh be, gözüm açıldı. Şimdi suyu nerede lan buraya? Ha, doğru, yine duvar. Allah her yer duvar ya. Alamıyorum bunları, çok üzgünüm. Tam aşağı doğru kazsam ne olabilir ki? Ona yine demir. Dur lan, sanki ben bu map eskiden oynamıştım ha. Bana bir yerlerden tanıdık geliyor map. Şu an fark ediyorum. Bu map bana bir yerlerden tanıdık geliyor. Ama nereden? Bu map'i bir tanıdığım biri oynamıştı ya. YouTuber'dı ama. Ama bilmiyorum kim oynadı. Hiç hatırlamıyorum ya. Ben bu haritayı oynayan birini görmüştüm. Onana bu ne? Abo. Abo, nereye düştüm? Ha, bu ne? Bunlar Welcome to Teleporter Room. Ne diyorsun abim? Teleporter Room. Dur. Lan bir saniye dur. Bu neyi gösteriyor? Burada niye kill var? Merak ettim. Bu ışıyor mu bir yere yani? Mesela hepsini şöyle yapsam, şu şöyle olsa. Burada bir bulmaca var sanırım. En çubuğu. Neyse dur. Bunlar burada kalsın. Bu bir şey için var. Bir saniye dur. Bu böyle dursun. Bu böyle dursun. Bu da şöyle dursun, tamam mı? Bu da böyle dursun. Ya da dur. Bir şey olacak mı ya? Şöyle. Yok abi, bunun bir olayı var. Bunu bir çözmem lazım benim, dur. Ben ama gitmek istiyorum dur. Yani ben şuraya yeni bir yer yapacağım. Çıkmak için geri. Ne biçim bir yere düştüm ben ya. Aşağı doğru kazmaya devam edeceğim de. Oha, 58 tane taşım var.
Şöyle çık bakalım. Bu arada en son attığım uçak kazası videosu tam olarak 1K izlendi. Yani 1000. 1000 daha doğrusu 1000. 1000 izlendi ya. 1000. Bayağı 1000 izlendi. Valla nasıl becerdim ben de bilmiyorum ama. Valla izlemişler ama kimse yorum yapmamış. Ona bir gıcık olmadım değil o. Tamam yaptım bu arada. Hemen aşağı iniyorum. Hatta dur önce bir yukarı çıkalım. Yukarı ne diyorum ya be. Şimdi farm yapacağız da dur önce bir yukarı çıkalım. Şuraya da ışıklandırıyor. Buraya bayağı karanlık oldu. <laughs> Ya 12 dakika geçti. Lan ne ara 12 dakika geçti? Acaba bak bunların yönleri bir şey mi temsil ediyor? Burada bize terakota blokları lazım. Onların Allah'ım terakota bloğu değil mi ya? Buradan bir yukarı çık. Herkese sağlam. Ben gel. Akşam oluyor. Bir fırınımızda şu demirleri pişirelim. Etlerimizi de pişirelim. Hiç acıkmadım ha, nasıl? Acaba ayarlarda normal. Ben zor severim. Ben zor severim. Bu arada yeni sürümü indirdim. Hiçbir şey değişmemiş oyunda. Ben göremiyorum. Yani ben değişen bir şey göremedim açıkçası. Ben buraları niye böyle kazmışım ya? Manyağım. İn abi aşağı. İn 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 in. Tamam buradan kazmaya devam edeceğiz şimdi. Bunlar ne amaçlıyor ben de anlamadım. Devam edeceğim ben ama. Şöyle kazmaya devam. Kaz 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 kaz. Sonradan merdivenleri güzel bir merdiven yaparım. O zamana kadar böyle doğru burada duvar. Arkadaş duvardan geçilmiyor ya. Bu odalarda acaba kaç tane var daha? Daha ne kadar bu? O. Ananı bunu. Bura ne la? <laughs> Nereye düştüm ben? Kömürleri alayım dur. Ama sandık var. Açabilir miyim lan ben sandığı? Dur açarım açarım. Ben yazsam açarım. Evet açarım. Açabilirmiş. 20 tane kuvars çıktı. Dur bakalım. Şunları al. Bunu al. Ne işime yarayacak? Onu da bir başka konu ama. He ne bakıyor? Saldıracağım bana. Saldırabilsen saldırırdım. Dur. Burada bir mekan var. Ben burayı açacağım. Aman hala su lazım. Suyu nereden bulacağım ben? Madenlerde su çıkar mı onu da bilmiyorum ki. Şöyle etrafını kazıyorum buranın. Lan.
Atlasam mı lan? Geliyor. Ana. Buna ne? Anlamadım. Şurayı açabilir miyim? Abi bana buradan ateş edebilir misin? Bu arada ben şunu çalırım. Çalamıyorum. Neyse. Buranın olayı ne acaba? Çözemedim. Neyse boşver. Çözemeyelim. Her yer iskelet kaynıyor bu arada burası. Bu arada videoları kısa yapınca izleniyormuş. Yeni fark ettim. Bu yüzden YouTube Shorts bayağı para yatırıyormuş bu arada. Eğer para kazanmak istiyorsanız YouTube Shorts kullanın valla. Evet, ben neredeydim he? Ben bu arada yukarı çıkıyorum ya. Hatta videoyu durdurayım öyle çıkayım çünkü bir saat çıkacağım herhalde. Evet, ben geldim. Bir saattir çıkıyorum. 12 tane demirim var hatta, dur bakalım sandıklarımızı da bir koyalım. 2 tane sandık, bir de achievement book'ta da. Şunun ismi aynı kaldı. Onun için bir şey yapamıyorum. O da böyle kalsın işte, ne yapayım. Bunlar ne işime yarayacak? Bir sürü var bir de bundan. Bir tane de yok ha. Şöyle koyayım, koyayım. Bize su lazım, su. En büyük problemimiz şu an su. Hatta bir tane kova yapayım diyeceğim. Önce suyu bulalım bence. Şöyle hatta bir tane kazma yapalım. Daha neyle yapacağız? Bize öncelikle ekmemiz lazım. Şunları bir kıralım. Buradan fidan çıkar da bende fidan vardı la sanki. Alan. Zaten ben buraya koymuşum ya, büyümemiş. Niye acaba? Şuraya koyayım belki büyür. Ne yapayım? Büyürsün değil mi? Büyürsün büyürsün. Sen büyürsün. Bu da böyle kaldı. Bagda kaldı. Şunları koyalım. Bunları ısıt yeriz. Hiç acıkmamışım bile. Ben de nasıl bir manyaksam artık. Hiç acıkmadım. Neden bilmiyorum. Şöyle taş kazmamızı yine yapalım. Hatta dur artık bence ekipmanları geçmeliyiz. Evet, bir balta bir kazma yeter şu anlık. Pişirelim bunları. Zaten burada da hiçbir şey doğmuyor lan, ne güzel. Kolay. Sanırım birazdan bitireceğim. Biraz maden yapalım önce. Hoppa. Atla bakalım. Videoların kaliteli oluyor mu hiç bilmiyorum ama. Yani bence kaliteli oluyor yani, sizi bilmem de. Hatta yani ben bunları söylüyorum ama bakın. Yani sonra yarın da gelip demeyin. Yağız videoların kaliteli olmuyor. Yani ben kaliteli olduğunu düşünüyorum biraz ama. Düşünmeyin arkadaşlar, söylesin. <laughs> Kazmam kırıldı. Tekte kırıldı. Neyse şöyle koy bakalım. Hayır la, ben bunları harcamak istemiyorum. Taşları harcayayım. Toprakları harcayayım. Toprağımız bol. Alsana. Şunu al. Şunu al. Heh, aldım. Şuradan tekrardan aşağı kazmaya başlıyorum.
Oo, su çıktı. Dur. Crafting table'ım tabii ki de var. Her zaman yanımda taşırım. Tabii ki de. Kim sabah çıkarken crafting table'sız çıkabilir ki? Ben yine bu arada çubuk yaptım. Çubuğunuzu da. Tamam, bugün bunu başaracağım. Farm yapacağım. Bismillah. Allah, ne creeper var. Creeper. Patla. Bir şey mi yapacağım bana? Elmas var lan. Ay patlama. Patladım. Neyse sen öleceksin. Aferin. İyi mi yaptın? Al patladın. Üf, ben nereye düştüm? Elmaslara bak. Elmas. Elmas cennetindeyim. Elmas cennetindeyim. Neredeyim ben? Zümrüt var burada. Ne alaka zümrüt? Koyayım şunu şuraya. Hı, ak. Şuradan birazcık daha su alalım. Tamam, artık farm yapabilirim. Koş. Koş, farm yapacağız. Allah, ben düşüyorum. Sanırım ben çok yanlış bir yere koydum bunu, suyu. O yüzden şu suyu bırakıyorum. Şuraya geri. Bu suyu alıyorum. Bu suyu alıyorum. Alsana. Allah'ım suyu alamıyorum. Allah'ım al hadi. Al hadi. Bir saat suyu almaya mı uğraşacağım? Başardım. Başardım. Allah'ım başardım. Çıkalım şuraya. Okey. Şimdi. Çıkalım buradan. Ha, bunu da burada blok olarak kullanıyorum. Şuna kır ya. Şuradan çık. Buradan çık. Allah'ım 20 dakika oldu, bitirmem gerek videoyu. Ama ben bugün farm yapmadan bitirmem. Ya usta bitirmez, usta mıyım lan ben? Ben ne zamandan beri ustayım, onu da bir sormam lazım kendime. Çık. Çık Allah'ın cezası, çık. Çık. Çık sana. Heh. Dur. Hay. Hay senin. Neyse bir şey olmaz. Böyle bu dur, burnum kaşınıyor. Burnum kaşınıyor. Burada da hiçbir şey doğmuyor hala. Elmalarımız var. Pankek. Elmaları yemek istemiyorum. Neden diyeceksiniz? Altın elma yaparım. Ama çok aç kalsam yerim yani. Dur bakalım. Ben suyu almadım değil mi? Ben suyu alıp geliyorum Allah aşkına. Yaptım. Allah aşkına yaptım. Bu arada çapa yapmamız gerekiyormuş. Ben gerizekalıyım.
Çapa yapmamız gerekiyormuş. Şimdi sadece bir ekmek yapacağız. Bak çapa burada varmış zaten çapa. <laughs> Yapmamız gereken tek şey bir çapaymış. Ben gerizekalı gibi bir saattir uğraştım. Su aradım. Sadece yapmamız gereken bir adet çapaymış. Ne diyeyim ben şimdi? La bir tane çapa için mi bir saattir ben... Tamam boşver. Hatta tahta çapa yaptım bir de yanlışlıkla. Zaten burada çapa varmıştı. Taş yapacaktım. Neyse pişirecek bir şeyim yoktu zaten ya. Koy şöyle. Şimdi ben o kadar uğraştım. Bir yapmadan gitmem ben. Ben koyayım suyu. Heh. Küçük bir tarla olacak burası. Şimdi. Şöyle ne ekeceğim buraya? Ekmek tabii. <laughs> Ekmek ne olan? Şey ekeceğim. Patates ekeceğim. Patatesim de var ya, evet ekiyorum. Patates var ya, ekiyorum. Şurada bak, şuraya doğru büyür. Bunu ben kullanacağım. Ben bunu boşlarına, ben bunu boşlarına ne? Ben bunu boşlarına ne diyorum ben ya? Koyayım. Daha ne? Şuraya da çiçek ekeyim, ne yapayım? 3 tane de çiçeğim var, o çiçekleri ne yapacağım? Sandıklarım var. Sandıklarım var. Şimdi bir tane ekmek yapmam istiyor. Ekmek için tabii ki de bir saat ben bunları bekleyeceğim. Ama video bitireceğim, evet. Ne güzel. Şöyle ne yapacağım ben? Ha, dur şu kömürleri koyacaktım. Hatta dur dur şey yapalım. Bir tane şöyle 4 tane meşale yapayım. Şöyle. Buraları birazcık aydınlatalım yani. Ne de olsa. Ne de olsa işte yani öyle. Neyse artık bence ben videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü çok sıkıldım. Evet, o halde video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı. Eğer bu seri serisiniz devamını isteyin yorumlardan. Falan yani. Umarım tabi buraya kadar izleyen birileri vardır. Eğer varsa seviliyorsun. Başka diyecek bir şey bulamam. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.